Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Can ve bugün sizlerle kameraya yaklaştım. Ee, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in yeni bir bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Şu mavi nokta olmasa daha iyi olacak. Ee, yanımda Hasan var.
Merhaba.
Merhaba. Herkese merhaba. Neyse. Tamam tamam. İyi olmadı. Kabul. Lan yürüsene.
Oğlum tablet azıcık bana yaklaştır. Görünmüyor.
Al oğlum.
Tamam tamam.
Büyüteyim mi ekranı, ne yapayım?
Büyüt.
Büyütüyorum hadi. En küçüğünde kalsın yoksa daha rahat oynayalım diye böyle büyütürken kasma oluyor. Ben şu şekilde geçeyim, ağzım görünsün yoksa böyle. Aa. Aa. Neyse tamam. Aa, sıfır bir şimdi beni alacak. Almadı. Ha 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 ha. Üf, bekleyeceğiz mi böyle? Abi bana yaklaştı diyorsan da böyle kafanı getirmiyorsun ki yani. <laughs> Mecaz anlamda dedim oğlum. Kayın lan. Sağ ol. Bir dur lan. Ha do oğlum ya ben çok salağım ha. Ne dediğini falan da okumadıydım. <laughs> Kay. Ne diyor? Okumadım. Hmm. Bu arada ya çok biliyorum lan ben herhalde. Video izlerken görüyordum. Galiba biliyorum. Yok la. Hmm. Selam bacı, yanaşayım mı sana?
Tamam.
Hmm. <laughs> Bak bak bir de utanmadan yiyor. Gerçi ben de yiyorum ama yani arada sırada. Oğlum kaysana ya birazcık. Git geç şuraya geç. Bu arada benim evimdeyim. Hasan sağ olsun geliyor. Bir de arkadaşlar bir duyuru videosu yaptım. Onu falan da atacağım. Hmm. Aslında birazcık bu duyuruma kızabilirsiniz. Yani sert bir duyuru oldu açıkçası. Yani çünkü bir ay geçti ve de kanalımda, yani kanalıma abone olan iki kişi var. Ben buna çok kızdım. Yani bir ay geçen bir ay geçti. Ve de ben buna çok kızdım arkadaşlar. Bana çıkartıyorum abi. Bok gibi oluyor. Woohoo! Amazon orman saçı. Oh. <laughs> Hasan'ın saçına bakın, bir de benimkine bakın. Amazon ormanı benimki.
Tamam.
Nereden çıktığı belli değil. <laughs> Hasan ki kele olan. Kele olan ormanı.
Seninki de baldız.
<laughs> Ne bağlı oğlum ya, bir yere git.
Yok ya, ben normal diklik seviyorum abi de. Şu şekilde diklik ama. Alo, kız bana yanaşmaya çalışıyor. Normalde erkekler kızlara yanaşır. Burada da tam tersi oluyor. Şu an ne yazıldığını göremiyorum. Hmm. Bir de arkadaşlar yemek yememizi istemiyorsanız yorumlara yazın. Yemek yememizi istiyorsanız da yazın. Fark etmez. Zaten böyle herkesin elinde bulunan, bulunan şeyleri yiyoruz. Yani öyle zengin yemeklerini yemiyoruz zaten. Zengin olduğumuzu da kim söylemiş yani.
Fakirin en önde gidelim.
<laughs> O kadar da değiliz oğlum yani. Şimdi gururum kırılmaz. Ben bu haritayı biliyorum abi. Şu yakınlarda bir chest olması lazım. Heh, buldum. Ama bu haritada da çok başarılı olduğum söylenmez. Oley yemek. Woohoo.
Hallet onlar da.
Yok oğlum ya. Gereksiz kase onlar.
Olsun. Depo mu dolduracak yine bakın.
Bir tane daha chest yok. Ya oğlum gereksiz onlar yani. Oo, taş kılıç. Hoş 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 hoş. Zırh giymenin zamanı da geldi arkadaşlar. Hiç iron eşyam yok ya. Sıkıntı. Bir taş kılıcı al. Tamam yürü. Şu an var ya çok boktan şeylerim var ha. Çek şuraya, tamam. Çok boktan itemlerle deathmatch'e artık ilerliyoruz yani, bakalım ne olacak. Ne aksiyonlar yaşayacağız diyeceğim ama yani bizim direkt ölüm. Yani abi pro olduğum kadar da noobum.
Nereye gidiyorsun oğlum?
<laughs> Kendimi övüyor gibi oluyorum bak, pro olduğum kadar da noobum.
Öyle dünya klası.
Ya yürü git. Ee, FIFA on beş oynuyor da arkadaş. Muhatap olmadığım Fenerli arkadaş. Oo süper. Ayıran eşyalar. Süper bir. Vuhu vuhu vuhu. Tamam, bu tam oldu abi. Zırhım da birazcık iyi. Köşeye alayım. Şunu da şöyle. Kafayı yapıştırdı şu anda Hasan bana. <laughs> Şu anda gerçekten yapıştırdı ama.
Ben şöyle ayaz geleyim.
Ağzım görünmüyor lan. Şu mavi şey yüzünden.
O ne lan öyle?
Ya fotoğraf çekmek için bir şey de.
Aç chest. Açık chest. Lag, lagdandır diyeceğim ama açık da değilmiş. Oh chest. Oh iki chest. Oh Iron Axe süper.
Hepsini alıver ya.
Ya oğlum yürü git ya. Adam cahil böyle. <laughs> Cahil. Oha abi ya, taş kılıcı kimseye bırakmak istemiyorum. Kullanmıyorum ama gene de kimseye bırakmak istemiyorum yani arkadaşlar. Benimki de böyle bir şey. Olamaz. Oh my god. Aksi almamışım. Bunları almamışım. Bunları almamışım. Buradan ne oluyor tamam. Şimdi dışarıya çıkması sorun birazcık. Onu da halledeceğiz artık. Buralarda başka chest mes var mı? Bakalım. Yoktur ya. Bir de oluyormuş böyle diamond falan. Ama e, zaten P'de diamond çıkması olasılık bile değil yani. O şekilde düşük bir olasılıkta diamond çıkıyor Minecraft P'de. Şimdi dur. Oğlum adam oluyor.
Neden?
Aksi şuraya al. Kılıcı şuraya al. Eti buraya. Ekmeği buraya. Şuraya da şu domuz sovasını al. O da iyi can veriyor. Devam. Mesela böyle harita yüklenirken görüyorsunuz. Chestleri falan bazen. Bazen de görünmüyor. Ha, chestler yenilendi. Koş. Chest neredeydi? Ha orada. Süper be. Geç geç geç. Geç geç geç. Altında belki de chest de vardır ha. Oo. İki tane de burada. Yok la bir tane. Ama idare eder. Oo güzel güzel güzel. Süper. Süper ötesi.
Hepsini alıver ya ama.
Ya abi bir dur ama ya. Ben de olan eşyaları niye alayım ki? Hem yani yer kaplıyor abi. Kaç dakika olmuş videona bakayım.
Bak.
Geri aksiyonu da alacağız zaten. Uzun olmuş ya.
Kaç dakika.
Anne! Hı, oldu. Oo oley! Lütfen çalışma masası olsun. Lütfen çalışma masası olsun. Allah'ını seviyorsan çalışma masası olsun burada.
Demek ki seviyormuş.
Üf ya. Sevmiyormuş oğlum. Çalışma masası yok. Uf. Anne. Tamam abi böyle kalacağız burada yani. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok diyorum ama çok sıkıntı var. Chestler yenilendi, adam gibi pantolon çıkmadı. Şunu da alayım bari. Ama ne işime yarayacaksa artık.
Pantolon bir deri var. Dur şunu. Ya bu şekilde veren alacak. Yani çok iğrenç oldu şu anda.
Şimdi ne yapacağız şimdi?
Bekleyeceğim abi. Deathmatch başlıyor. Yok. Kaç kişi var? İki kişi var. Büyük ihtimal iki kişi yok. Varmış. Neyse. Oho ama ha, bazen de böyle laglar olabiliyor arkadaşlar. Sizin aldığınızı geri oraya falan koyuyor, yani o süper bir lag bence. Yani bana göre süper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemek biriktirmeye yarıyor. Harika bir lag. Yani lag'ı hiç sevmem. Ama ben bu lag'a hayranım. Hmm. Şimdi Deathmatch Arena olduğu için crafting table'da yok abi. Boku yedik. Hala şu anda bayağı yemek kasıyorum ben ha. Şuna pirzolayı değiştireceğim. Bayağı pirzola kastım çünkü. Yani Deathmatch'i kazanmama yetmeyecek çünkü Deathmatch kazan Deathmatch'i kazanamayacağım arkadaşlar. O, orası kesin yani. Deathmatch'te bir noob'um arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum. Ekmekten de bayağı oldu. Bayağı kasıyoruz yani. Of. Deathmatch başlıyor zannettim abi ya. Bayağı korktum. E bir ben varım abi. Ne olacak burada? E başka adamlar da var.
Sen buraya niye indin şimdi?
Ya inim ama çıkamıyorum. Chestleri almak için. Ne oldu? İtirazın mı var kardeş?
Evet.
Niye? Of ya, ikisinden de bayağı birikti ha. Orası süper oldu da şimdi. Yukarıya nasıl çıkacağız? Çıkayım ne olur çıkayım. Oh. Of. İki saat burada beklettik arkadaşlar da özür diliyorum. Özgürlük. Tabii şuradan çıkabilirsem. Oho, özgürlük, özgürlük, özgürlük. Uhu, özgürlük ne güzeldir. Oh, deathmatch başlıyor. Ne oluyor lan? Ana, diamond kılıçlı. Adam hepimize vurdu. Lan! Ya abi ya hep böyle laglar oluyor ya deathmatch'te. Ölüyorum abi ya. Dedim. Al abi dedim, öleceğim işte, öleceğim. Öleceğim.
Biz nasıl yaptı seni?
Arkadaşlar şimdi ana avrat söyleyeceğim. Özür diliyorum. Ebesinin amına soktuğumun piçi. Tek küfrüm bu. Başka da bir şey yok. Bu deathmatch'teki laglardan sıkıldım artık yani. Düzeltin abi şu deathmatch'teki lagların içine edeceğim ama ya. Ya şu an sinirlendim ben. Ne bakıyorsun lan? Siktir git.
Ağlayacak bebe.
Tövbe ya. Ben ağlayacağım.
Evet.
Ya. Tövbe. Küfür ettiğim için tövbe diyorum.
Et et tövbe et.
Sizlerden de özür diliyorum. Daha ne ne kadar. Ya bayağı sinirlendim ben şu anda abi. Şu deathmatch'te var ya çok lag oluyor. Ha sizde olmuyordur eyvallah ama bana bir lagı var. Ay ne lagı? Ya batan batıyor yani abi. Şu an çok sinirliyim ama ya. O deathmatch ben kazanabilirdim abi. O lagı o lag benim içime etmeyene kadar. Neyse ya tamam sıkıldım. Canım sıkıldı abi. Ya oğlum suskun suskun durma sen de. Bak hemen sus oynasan şimdi konuşurdu.
Hmm. Minecraft'tan anlamıyorum ki ben.
Ya siktir git ya. Adamlar da bana vuruyor bir de. Bak oğlum yürü git. Öf. Videoyu bitiriyorum da. Önce alındakini bitireyim. Ama bak bu şekilde eğlenceli durduğunu görebilirsiniz ama aslında içimde böyle çok büyük bir sinir var.
Tabii içinde patladı.
<laughs> Bak gülüyorum ama gülmeme aldanmayın.
<laughs> Sinirinden gidiyor adam değil mi?
Tövbe estağfurullah. Videodan sonra belki ben bir şey yaparım sana Hasan. Belli olmaz.
Tamam. Bir gazete oynayalım mı?
Hı?
Yıkıvereyim seni.
Yok. Tövbe estağfurullah tövbe. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar. Çok iğrenç bir video oldu.
Bay bay.
Bu videomuzdan da bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.